Selamlar dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyiflisinizdir. Uzun bir aradan sonra yeniden karşınızdayım. Evet, uzun zaman oldu. Olaylar olaylar. Şimdi onları anlatıp da canınızı sıkmayalım. Bugün sizler için YouTuber bir konuk getirdim. Call of Duty oynayacağız. Call of Duty Mobile'de Battle Royale'de yargı dağıtmaya çalışacağız. Sedra, İranlı bir kardeşim. YouTuber, YouTube işiyle uğraşıyor. Öncelikle hoş geldin dostum. Beni kırmayıp geldiğin için teşekkür ederim.
Hoş bulduk Profetçim.
Ne var ne yok anlat bakalım ya oyundan önce.
Oyundan önce işte Battleroyale'a gireceğiz. Yargımızı dağıtacağız. Ve arkadaşlar bir de benim kanalımda da pusula olun. Prophet'le birlikte mükemmel videolar çekiyoruz.
Aynen.
Yani iki tane oyun ustası birleşince bakalım ne oluyor.
Ya ben kendimi öyle usta olarak görmüyorum gerçi ama bakalım ikimiz de güçleri birleştirdiğimizde bakalım ne çıkacak ortaya.
Evet, aynen.
Bakalım.
Bugün daha sabah oynadım. Yani tek girmişim Battle Royale'e iki tane win aldım 100 kişiden.
Aynen. Ben bugün işe gidip geldim. İşte o yüzden oyuna daha <laughs> ilk defa giriyorum. Bakalım. Hazırlıksız video başlattım zaten. Öyle. Neyse uzatmaya gerek yok. Uzun aradan sonra sizleri Call of Duty videosuyla baş başa bırakayım. Let's go. Bu arada gençler sesimde bir kırgınlık, çatallaşma, kesilme olabilir. Sesimin zaten kısık olduğunu farkındasınızdır, farkına varmışsınızdır. Yakın bir zamanda korona geçirdim de korona atlattım. Kalıntı olarak ses gitti.
Geçmiş olsun bu arada.
Eyvallah kardeşim, eyvallah. Sağ olasın. İşte yakın zamanda evet.
Yani korona gerçekten yani korona gerçekten yani zor bir hastalık. Yakın arkadaşlarımdan birisi kort tutmuştu.
Aynen.
Çok fena haldeydi yani. Yani çok kötü bir şeydi. Ben de yani yakınlarımızdan gördüğünüz bu videoyu yani arkadaşlar size demek istediğim şu. Yani şu virüsü ciddiye alın. Bir de daha güçlü halleri de geldi. Yani
Aynen mutasyona uğrayıp geldi falan.
demek istediğim sadece kendinize dikkat edin.
<clears throat>
Kendinize dikkat edin yani bu günlerde.
Enemy vehicles nearly done for.
Aynen.
Evet Profetçim, hangi özelliği aldın?
Ben hava indirme aldım. Sen sıhhiyeci mi? Tamam. Hava indirme ile bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bakalım.
Yargı dağıtmaya devam.
Haritada şey yok. Map'te platform yok. Platforma atlayamayacağız. Turuncu bir bölgeye atlayalım ya. En uygun yerlere. Bu arada umarım oyunun sesi sesimi bastırmıyordur. Benim sesimi.
We can land here.
Bastırıyorsa affola yani gençler. Uzun zamandır video atmıyorum. Tabii nasıl işlediğini de unuttum yani. Şöyle 90'a indirelim yeter. Tamam. 1200'de atlarım kanka. 1200 metrede atlarım. Böyle bakalım bir deneyelim.
Atlıyorum. Ya gençler, benim gibi bir insan yani cümle hastalığa bir şey demeyen, yani cümle hastalık gelse yılmayan adam koronada ölecekmiş gibi hissetti.
Tamam.
Yani öyle diyebilirim. Ölecekmiş gibi hissettiriyor. Yani sık sık delirtiyor yani. Öyle bir talihsizlik yaşamış bulunduk. Yani dikkatsiz olduk tabii. Kendi hatamıza. Biri indi, biri indi, biri indi, biri indi.
Bu arada,
Burada adam var.
evet, bu arada birisi indi. Daha geldiğimiz evde silah yok.
Gerçek insan mı?
Tamam.
Bu arada oyunum kasıyor. Evet, gerçek insan.
Ya bu oyunun en nefret ettiğim şeylerden abi kasması ya. Şey diyorlar.
Oyun kastığı halde adamı yere serdim ya.
Helal.
White Blood. Blood X. Neyse işte. Ben ilk, aynen ben de ilk kill'imi aldım.
İndirdim birisini.
Bot muydu lan benim öldürdüğüm? Skin'i biraz şeye geldi.
Benimki bottu, seninkini bilmiyorum.
Değişik geldi benim öldürdüğüm adamın skin'i ya. Arkadaş oyunum neden kasıyor? Delireceğim. Bakalım elimizden ne gelecek. Düşer düşmez kill almak güzel oldu ya.
Abi benimki CRMX alırım. Keskin nişancıyı da alırım. Ver mermileri.
Direkt hava indirmeye gidelim. Yani airdrop hava indirme derken adam var bu arada. İçeride.
Sıkıntı yok, indiriyoruz.
Botsa bıçakla alırım. Evet, botmuş daha deminki öldürdüğüm adam. Skinleri değişmiş. Lan vuramadım. Vur. Çıldıracağım. Botmuş daha deminki öldürdüğüm adam.
Helal.
Eyvallah. Skinleri değişmiş sadece. Buraya seni çeksem. Buraya da lazım olur belki. Seni çekeyim. AK-117 candır ya. Vallahi AK-117 candır. Son zamanlarda bayağı sevdiğim bir silah oldu kendisi.
İndirdim. Birisi daha var.
Helal. Helal.
Onu da indirdim.
DRH var. Mor. Almak istersen.
Yok. Gerek yok.
Helikopterimiz burada.
CRMX bana yeterli.
Aynen. Drop attığında gidelim direkt. Yani gençler az önce de açıkladım tabi.
Şimdi
Sesimde işte çatallaşma, kısılma falan olursa affola yani. Ne diyeyim başka? Şöyle bir şey var. Feci öksürük var bende. Yani geçmiyor. Bu arada ayak sesi var.
Sırf siz rahatsız olmayın sesten diye oyunun sesini kıstım. Ona rağmen bir ayak sesi duydum ya la. Vay, vay anasını satayım. İşte feci öksürük vesaire var yani üstümde.
Lan
Hayvan gibi <laughs> öksürürsem kusura bakmayın artık gençler. Sizlerden şimdiden özür diliyorum. Olabilir kanka yani şimdi adamlar rahatsız olabilir yani. Hayvan gibi öksüreceğimi de inanıyorum. Neredesin?
yani hastasın işte yap.
Kanka gel uçağa binelim. Aynen.
Oradayım, geliyorum.
Ya aslında öyle hasta değilim de işte geçirdiğimiz koronanın belirtileri.
Bir dakika yerinde durar mısın?
Ne?
Yerinde dur bir iki dakika. Yerinde dur.
Tamam. Adam var.
Sesi var.
Ses mi duydun? Arkandaydı. Kusura bakma ikisini de çalmış oldum ama.
Yok, kendi çalmış.
<laughs> Odaklandım gençler, kusura bakmayın bazen konuşamıyorum. Odaklanınca. Ya koca YouTuber olduk anasını sattığımın. Daha çatışırken fokuslanınca konuşamıyoruz ya. Fokus yapınca susup kalıyoruz hani, apışıp kalıyoruz. <laughs> Kusura bakmayın yani daha acemiyiz tabii, uzun zamandır video çekmeyince. Oluyor böyle, oluyor. Olur böyle. Yani fazla kurdalamaya gerek yok. Evet gençler, şimdi izleyenleri soruyorum tabii bunu. Video atmayalım, nasılsınız bakalım, özlediniz mi beni? Bir belli edin ya. Tabii uzun zamandır video atmıyoruz. Neredesin lan sen gavat diyenler de olabilir. Onların da canı sağ olsun.
<laughs>
Oh, yani kimin ne diyeceği belli olmaz. Uzun zamandır video bekliyorlar tabii.
Bence bir helikoptere binelim artık.
Aynen aynen gidelim.
Bence bir helikoptere binelim.
Alan gelmeden. Bu arada istikametimizde drop var. Daha açılmamış. Onu alalım. Güzel bir winle kapatırsak çok iyi olur. Kaç el atarız bilmiyorum ama yani birazcık da yorgunum. İki el girer miyiz videoda bilmiyorum yani. Zor olur. Drop almışlar mı? Hayır. 3 tane drop atılmış. Tek tek gideriz ya. Bakalım. Şuraya. İnişe geçiyorum.
Evet.
Tam yolun ortasında.
Şu şurada olsun. Belki kaçarız. Diğer var almak istersen. Asfal alayım. Gençler şu asfalı kişileştirdim ben.
Ben M4'ü aldım.
Full. Yani maksimumda. Öyle güzel ki, öyle iyi vuruyor ki sağlam silah. 15 mermisi var. Tek tek sıkıyor ama olacak o kadar. 2-3 mermiyle adam yatırıyor yani bir zahmet. Şuna gidelim. Ben de bir 3. seviye yelek çekebilirsem güzel olacak ya. 4 kill'le kaldık, iyi mi arkadaş? Vay arkadaş ya. İnişe geçiyorum.
Geç.
Şuna da kişileştirilmiş lokusu çektiğimizde tamamdır. Oyunum kasmasa güzel olacak da. Tamam gidelim. Let's go.
Benim.
Adam akıllı bir yere gidelim de bir çatışalım. İzleyiciler boş oyun görmesin ya. Sonra laf ediyorlar. <laughs> Oyun boyunca çatışmıyorsun diye. Gerçi haklılar da ama neyse yapılacak bir şey yok. Şu drop'a da gitsek mi ya? Sınıf güçlendirmenin yanında.
İhtiyaç yok ya, adrenalimiz de yani seviye zırhımız var.
Haydi burada adam var.
Bence gerek.
Dur ben şunu öldürüp geleyim dur. Uçağı sen devral.
Şak düştü ana.
Noobluğumun kusuruna bakmayın. Uzun zamandır tabi şey olmayınca noobluk tutuyor bazen.
İn ulan aşağıya.
Uçağı şimdi patlattın mı dedin sen? Ben devral diye şey yapmıştım ama neyse. Şuradan bir uçalım. Noobluğumun kusuruna bakmayın tabi. Bu silahta tek tek sıkmak zorunda olduğum için sıkıntı yapıyor. Dediğim gibi 2-3 mermide yatırıyor adamı. Kanka senin oyundan yankı yapıyor ya. Oğlum korktum, yavaş gel.
Niye?
Bilmiyorum, oyunun sesi duyuluyor yani. Şöyle bakalım. Umarım bir birincilik gelir ya. Sanmıyorum ama birincilik gelirse de sürpriz olur yani. Kimse yok lan. Şöyle bakalım. Aha. Yok. Yanlış gördüm. İyice paranoyak olduk ya. Aha şuradan bir helikopter yükseliyor.
Nereye konacağım? Burada iyi çatışma döner ha. Gitsek mi?
Enemy at range.
Siktir!
Düştü adam.
<laughs> Çok iyi, çok iyi. O nasıl vuruştu? <laughs> Öylesine sıktım. Öylesine sıktım değil. Aa, çok iyi. İntikamını almaya geliyor, dur. Bize doğru basıyor. Abi çok iyi oldu.
Gel.
Çok iyi oldu videoda.
Engaging the enemies.
Gördün mü vuruşu?
Gördüm.
Çok iyiydi ya. Öylesine sıkmıştım. Neye uğradığımı şaşırdım. Ne oluyor dedim ya.
Enemy eliminated.
Ne oluyor? Ne oluyor? Aha.
Enemy down. Enemy down.
Helal. Bazen böyle bot atıyor. Aklım çıkıyor ya. Ulan Call of Duty. Tam yerinde bot atıyorsun. Abi o sniper vuruşu neydi öyle ya? Of.
Oğlum çok havalıydı ya.
Montaj yetenek. Aynen. Montaj yeteneklerim iyi olsaydı onu tekrar tekrar izletirdim de onu yapmayı bilmiyorum.
Benim
Anca yakınlaştırabilirim o vuruşu.
ya benim en
Biri geliyor.
bak benim en sevdiğim git
Biri var şurada.
Enemies near.
gel.
Oğlum neredesin?
Enemy down.
Güzel. 7. kill. Bazen sıkamıyorum, delireceğim ya. Tuşların yerinden dolayıdır büyük bir ihtimalle ama olsun. O çok iyiydi o vuruş ya. Of.
Oğlum şu yukarıdaki kule var ya, orada bir çatışma var. Birisi sıkıyor.
Evet görüyorum. Savaş makinesi sıkıyorlar. Ama ben orada bir hareket görmüyorum. Neden oraya sıkıyor ki? Şuraya sıkıyor adam. Dur işaretleyemedim ki. Allah Allah. Konum işaretlenmiyor diyor.
Enemy at range. Never mind.
Ha. Sonunda işaretledi. Lan dur. Oğlum haber et de git.
<laughs> Oğlum ben manyağım, sizin haberiniz yok. Tamam yakınlarda.
Snowboard da bulamadım ya.
Gördüm.
Ya ben sana gitme dedim.
Abi ne
Geliyorum geliyorum dur.
ya, konu o değil. 30 mermi harcadım. Herif yemedi.
Bir dakika.
Arkadaş çok noobum. Kötü öldük. Neyse gençler, videomuz bu kadar olsun. Zaten az önceki noobluğumdan <laughs> ötürü bu kadar olması gerekiyor. Az önceki vuruştan sonra zaten bitirmek istiyorum. Gerçekten hayatımda hiç bu kadar iyi vuruş yapmamıştım. Kimine göre noob vuruşu olabilir. Ben böyle vuruşlar yaptığımda heyecanlanıyorum biraz. <laughs> Ne bileyim, elim ayağıma giriyor ama güzeldi. Yani benim için güzeldi. İlk defa Call of Duty Mobile'de helikopterdeki bir adamı indirdim yani uçarak gittiği halde. İndirdim. İyiydi. Keşke montaj yeteneklerim daha iyi olsa da bunu daha iyi yerlere getirebilsem. Yavaşlatsam, şey yapsam, durmadan tekrar ettirsem o kısmı videoyu falan. O kadar montaj yeteneğim yok. Zaten video atmayalı video editlemeyi de unuttum iyice. Neyse. Uzun zamandır nerelerdesin, öldün mü, kaldın mı diye soranlar için bu videoyu hazırlıyorum. Kusura bakmayın, erken kapatmak zorundayım. Kendinize iyi bakın, seviliyorsunuz. Umarım artık düzenli olarak video gelir. Şimdi bunun sözünü vermek istemiyorum çünkü elimde olmadan bozarım falan. Gerek yok. Boşa söz vermeye gerek yok. Tutamayacağımız sözleri vermeyelim. Ama unutmayın ki sürekli video gelir. Ben sizi bırakmam, siz de beni bırakmayın diyorum efendim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Call of Duty ile kalın.